Mağlubiyetimizin sebebi bence ikinci yarı yapılan değişiklikler. Gerçekten tam takım olarak biz bir takımız. Fakat yani değişikliklerin bence çok erken yapıldığını düşünüyorum. Evet, Samsun'u da kutluyoruz. Yani iyi mücadele etti onlar. Maçtan kopmadılar. Biz ilk yarı çok iyiydik. Hani fark olabilecek maçtı. İkinci yarı yaptığımız dediği gibi değişikliklerden dolayı maçı kaybettik. Üzgünüz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Gruplara bakacağız. Teşekkür ediyoruz.
Evet Galip. Evet, biz de teşekkür ediyoruz Galip. Seneye devam edelim. Sen savunmadaydın, ileride çıktın. Zorlu bir maç senin için. Sen ne düşünüyorsun?
Öncelikli olarak rakibimizi tebrik ediyoruz. Hedefimiz onları yenip grubu ikinci bitirmekti. Aslında ilk yarı buna da ulaştık. Maçtan önce konuştuğumuz gibi kompakt futbol oynayıp kısa alanda, dar alanda sahayı çok genişletmeden ucunda savunma hattını yakın tutup pas yaparak oynamayı planladık. Nitekim bunu da başardık da çok rahat bir şekilde 5-2 öne geçtik. Daha sonra diğer arkadaşların yani tamam bir takım olmak güzel bir şey ama fazla oyuncu değiştirmenin oyunun temposunu kaybetmemize sebep oldu. Bununla beraber de rakibimiz daha dinç kaldı. Bizde giren arkadaşlar oyunda ısınamadan gol yemeye başladık. Bunun neticesinde de kaybettik. Takım olarak daha iyi takımız. Fakat dediğim gibi oyuncu değişiklikleri bizim maçı kaybetmemize sebep oldu.
Evet, önümüzdeki maçlarda size başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.